İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. A101 marketlerin 22 Eylül 2022 Perşembe kataloğu çıktı. Katalogdaki gıda ve temizlik ürünleriyle karşınızdayız. Sinangil buğday unu 9 kilogramlık 116 lira arkadaşlar. Şokoley kakaolu fındık kreması 2 kiloluk 70 liradan satışta olacak. Tariş pekmez, hurma ve dut pekmezi 640 gramlık kavanozda 27 liradan satışta olacak. Ahmet İpek dana kangal sucuk 250 gramlık 35 lira. İçim labne 3x180 gramlık 44 lira. Tat kornişon turşusu 680 gramlık kavanoz 19 lira. Marmara Birlik gurme siyah zeytin 400 gram 25 liradan satışta olacak. Marmara Birliği'nin çekirdeksiz siyah zeytini 200 gramlık 14 liradan satışta arkadaşlar. Burcu ikili set ketçap 650 gram, mayonez 550 gram 28 liradan satışta olacak. Dripesso filtre kahve çeşitleri 100 gramlık paketler 14 lira. Kahve Dünyası filtre kahve kağıdı 80'li 15 lira. Koket dondurulmuş limonlu pasta 600 gram 43 lira. Ezine Çiftliği yöresel peynir 200 gramlık 30 lira. Polonez hindi fıstıklı salam 2x60 gram 12 lira. Şekeroğlu kahve çeşitleri var arkadaşlar. 200 gramlık paketler adet fiyatı 20 lira. Sarı Kız sade maden suyu 20'li paket 250 ml 42 liradan satışta olacak. Hacı Burhan Türk kahvesi 300 gramlık paket 27 lira. Nutmaster parçacıklı yer fıstığı ezmesi 600 gram 25 lira. Yurt haşlanmış bezelye konserve 830 gramlık 15 liradan satışta. Tada tam tadında tane süt mısır 400 gramlık konservede 16 lira. İkbal portakal aromalı lokum 410 gramlık 22 lira. Kahve Dünyası Çokoliko kakaolu toz içecek 100 gramlık 10 liradan satışta olacak arkadaşlar. Hairshine şampuan 4 litrelik bidonlar 70 liradan satışta olacak. Halkmatik toz deterjan 9 kilogram beyazlar ve renkler için 90 liradan satışta. Yetiş konsantre yumuşatıcı 1440 ml adet fiyatı 30 lira. Asperox yüzey temizleyici çeşitleri 2,5 litrelik 30 lira. Drop 32'li tuvalet kağıdı 2 katlı 70 liradan satışta olacak. Drop'un kağıt havlusu 12'li, o da 2 katlı 50 lira arkadaşlar. Else Wonder Water saç bakım suyu 200 mililitrelik 50 lira. Aqua dev kağıt havlu 1 rulo 3 ruloya karşılık geliyor arkadaşlar 14 lira. Sleepy Extra çocuk bezi çeşitleri 170 lira. DK Derm kil yüz maskesi çeşitleri 15 ml 4 liradan satışta olacak. Mara tırnak el ayak bakım yağı 40 ml 22 lira.
Mara'nın kolay ve doğal manikür pedikürü 125 gramlık 25 liradan satışta olacak. Sesil simli simsiz vücut spreyi çeşitleri 150 mililitrelik 18 lira. 22 Eylül Perşembe'den itibaren A101 marketlere gelecek gıda ve temizlik ürünleriyle karşınızdaydık. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.